Şimdi bir fıkrayla başlayayım mı Fuat?
Buyur.
<laughs>
Fuat sen kaçabilir, çekilebilirsin abi.
Şimdi
Hadi görüşürüz abi. Allah'a emanet olun.
<laughs> Buyur Murat Bey.
adam oğlunu umumhanenin önünde yakalıyor, tutuyor kulağından. Diyor ki ne arıyorsun burada? Adi. Baba diyor ben bir şey yapmadım. Çıkana diyor kolonya tutuyordum. Şimdi Eren Erdem'in yaptığı da bu. Niye orada olduğu biz de hak savunucusu filan zannediyoruz yani. Merdi Kıpti şecaat arz ederken sırkatin söylermiş arkadaşlar. Ya muhalefetimiz de bu işte yani. Şu hale bak yani. Eğer bunu korkaklıktan dolayı söylüyorsan adi bir korkaksın. Korkaklıktan değil, ikinci bir gündemin varsa iki yüzlü bir münafıksın. Başka bir şey değil yani. Ya ora ya bura. Şimdi arkadaşlar Türkiye'de muhalefet ne tarih biliyor ne sosyoloji biliyor. Tarih bilmiyor çünkü ibret almıyor. Sosyoloji bilmiyor çünkü sorun analizi yapamıyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Almanya'da Nazizm varlığını devam ettirmiştir biliyorsunuz. Şu anda da Almanya'da çok kuvvetli bir ırkçı partiler, ırkçı söylemler devam ediyor biliyorsunuz. Bu saklanan bir şey değil. Yani bitmedi. Nazizm bitmedi, ırkçılık bitmedi Almanya'da. Bunun sebebi ne bakın? Bunun sebebi işte bugün Türkiye'deki muhalefetin yaptığı muhalefet biçimi. Aynısını yaptılar. Onu anlatacağım. Bugünlere kadar da gelmiştir. Oradaki sorun, Nazizm sorunu devam ediyor. Bunun sebebini ben 1945 öncesi yaşanan bu katastrofun, bu büyük felaketin Tanrı'nın ölmesine bağlamak olarak görüyorum. Şimdi o döneme bir bakın, hem Nietzsche hem de Heidegger iki büyük dünya savaşının sebebi olarak Tanrı'nın ölmesini öne sürüyor. Hem Nietzsche diyor ki Tanrı öldü, yani Hristiyanlık Tanrısı önemini kaybetti, başımıza ne geldiyse ondan sonra geldi. Varlık bir nihilizme kaydı. Hem de Heidegger diyor ki, Heidegger de bize yeni bir Tanrı lazımdır diyor. Bize yeni bir Tanrı lazım. Bu Tanrı'yla yol alamıyoruz diyor. Yani temelde bütün kötülüklerin kaynağı olarak Tanrı'yı işaret ediyor. Şimdi arkadaşlar yaşanan tüm kötülüklerin kaynağı olarak Tanrı'yı işaret etmeleri bize başka sorunları gösteriyor. İnsan yaptığı kötülükleri neden Tanrı'ya bağlar ki? Ben bunu anlamıyorum yani. Kötülük kesbedilir, kazanılır. Tamam, yaratmak Tanrı'ya mahsustur bütün dinlerde. Ama kişi kendi iradesiyle kötülüğü kesbeder, elde eder. Şimdi mevzu şu arkadaşlar. Türkiye'de muhalefet iktidarı işte bu Tanrı'nın yani kendine itaat ettiğini ama kurallarına uymayan kandırıkçı kulları üzerinden vuruyor. Eğer siz hala bu yönteme devam ederseniz, yani muhalefetin tuttuğu bu yöntem aynen Almanya'da olduğu gibi sorunu kökten çözemeyecektir. Bakın neyi ortaya çıkaracak biliyor musunuz? Eğer bütün sorunların kaynağı ve din üzerinden yaparsanız siz bu vurmayı, bel altı vurmayı din üzerinden yaparsanız, Yerine bakın bu AKP'den sonra yine dini baz alan, dini temelli başka siyasi biçimleri ortaya çıkmasına sebep olacaksınız. Ben muhalefete diyorum ki bakın bu din temelli eleştirilerden vazgeçin. Din üzerinden eleştirilerden vazgeçin. Vazgeçerseniz siyasal İslam'ın Türkiye'de yeniden yeşerme, yeniden ortaya çıkma olasılığını ortadan kaldırırsınız. Ama siz hala işte dindar nesil yetiştireceklerdi, kindar nesil olduk derseniz bunun bir yol olduğunu kabul ediyorsunuz demektir. Ve bundan sonra gelecek olan siyasal İslam partilerine diyorsunuz ki AKP yapamadı, siz bunu yapabilirsiniz demek anlamına geliyor bu. Dolayısıyla muhalefetin bu din üzerinden AKP eleştirisini, toplum eleştirisini, hizmet hareketi eleştirisini ya da dini grup eleştirisini, cemaat eleştirilerini terk etmesi lazım. Yoksa siyasal İslam'ın kökü Türkiye'de kurumaz diyeyim arkadaşlar.
Ya şimdi hocam bu isimler üzerinden gidiyoruz tabii, haklı olarak adam konuştuğu için onu kale alıyorsunuz ve o isim üzerinde gidiyorsunuz ama yani tokat atılacak bir kişiliğe sahip olmadığı aşikar bu gibi tiplerin. 1,5 milyon insan mağdur olmuş. Şu an Türkiye'de soruşturma geçiren, bir şekilde karakolda, cezaevinde ya da savcılığın önünde geçen insan sayısı 1,5 milyon. Haklarında soruşturma yürütülen, bir şekilde bundan haberdar olan ve psikolojik olarak baskı altında kendini hisseden 1,5 milyon insandan bahsediyoruz. Daha kaç milyon insan soruşturma geçirecek ki bu bir cadı avı değil, işte ne bileyim demokratik bir hak falan filan gibi saçmalığı artık söylemeye başlayacağız. Yani 1,5 milyon insan, ya bir ülkede 1,5 milyon insan terör örgütü üyesi olabilir mi ya? O zaman bağımsızlık ilan eder yani bu 1,5 milyon insan bir bölgede ve ülkesini kurar yani. Ayrıca bu insanların hiçbiri silaha müracaat etmemiş. Hiçbirisi. Sağcısı, solcusu, şucusu, bucusu hiç fark etmez. Tamam %60'ı, %70'i cemaat mensubu bunların ama hepsi cemaat mensubu da değil. Bunu da belirtmek lazım yani. Fakat bunlara rağmen yani bu 1,5 milyon insanın üzerinde yapılan her türlü işkence, bakın psikolojik, fiziksel her türlü işkence, toplum dışına itilme, bunun gibi salakların ortalığa çıkıp konuşması ve insanları terörize etmesi dahil yapılan her türlü işkence ve baskılara rağmen bu insanlar terörize olmamış durumdalar. Yani ne yapsınlar bunlar? İşkencecilerini avlamak için avcı birliği mi kursunlar? Bunu da yapmıyorlar. Bu insanlar edebiyle, adabıyla, ahlakıyla, namusuyla yaşamaya çalışıyorlar. Ve bu insanların yaşamaları için, nefes almaları için bizler de bir işte nefes ol diyoruz yani. Nasıl Ahmet Sami'nin Murat'a nefes ol kampanyası yaptığı gibi biz de bu insanlara bir nefes almaları için bir alan yaratmaya çalışıyoruz. Sosyal medya da bu alan için önemli. Basın yayın organlarımız da bunun için önemli. Nasıl Fuat kendi mecralarında bunu anlatmaya çalışıyorsa, nasıl Murat işte akademik çalışma gibi tane tane bunları anlatıyorsa herkese, bu bizim nefes aldırma alanlarımız. Yani Asım Bey gibi, işte diğer yayıncı arkadaşlar gibi Ve bu insanlara bir umut bizim vermemiz gerekiyor yani bir şekilde. Tabii biz veremeyiz. Biz sonuçta bizim pozisyonumuz umut vermek pozisyonu değil ama yani işlerin bir şekilde yoluna girebileceğini, işte hukuki haklarını arayabileceklerini, bu saçma sapan adamların açıklamalarını kale almamalarını bizim tartışıyor olmamız güzel bir şey ve buna devam etmemiz lazım.
Evet.
Benim hani bu adamı tartışmak veya bunun gibi insanları tartışmak, siz zaten söylediniz söyleyeceklerinizi. Onun yerine bu mağduriyetlerin üzerinde de biraz durmak istedim. Teşekkür ederim.